Herkese yeniden merhaba. Çok güzel bir soru soracağım. Nedir? Uluslararası Matematik Olimpiyatları 2012. UMO 2012. Olimpiyat sorusu ama hop 2012. Olimpiyat sorusu ama böyle bu soruyu çözeceğimiz yöntemle ilgili hiç beklemediğiniz yerlerde karşınıza soru çıkabilir. Aslında yöntemi anlatmaya çalışacağım. Hatta yöntemi vermiştim bir önceki videoda, konu anlatım videosunda. Hatta polinom kısmında da özel video olarak da bahsetmiştim. Önce bir soruyu hatırlayalım. Soru ne diyor bize? Soruyu gerçi sormadım, hatırlayalım değil de. Soruyu bir yazayım. Küp kök 6 artı kök x artı küp kök 6 eksi kök x eşittir küp kök 3. Bunu AYT kısmında sormuştum özel bir videoda. Neyden bahsetmiştik bir önceki videoda? Özelliğimiz, bunun da ispatını yapmıştım. A artı B artı C eşit 0 ise 3ABC eşittir A küp artı B küp artı C küpe. Bunu ispatlamıştık. Polinomlar yardımıyla ispatlamıştık bunu. Şimdi bu çok güçlü bir yöntemdir. Çok güçlü bir bilgi. Özellik, özdeşlik. A artı B artı C 0 ise bu şartlar sağlanıyor. 3 çarpı ABC A küp artı B küp artı C küpe eşit. Şimdi bu soruyu eğer bu özelliği bilmeden çözmeye kalkışırsan epey uzun sürer. Ama bu özellik yardımıyla, hatta bir uğraşın önce. İsterseniz bunu kullanmadan uğraşın. Bunu kullanmadan uğraşın. Yapmaya çalışın. Daha sonra bu yöntemle yapmaya çalışın. Aradaki farkı kendiniz görün. Bir miktar uğraştıysanız çözüme bakalım. Ben önce bak A, B, C değil mi? Kim olsun A? A eşittir küp kök 6 artı kök x. B eşittir küp kök 6 eksi kök x. O zaman C de ne olsun? Eksi küp kök 3. Küp kök 3. Değil mi? Bunu diğer tarafa attığımda ne olacak bu ifade? Hop, diğer tarafa attım. Eksi küp kök 3 eşit 0. Yani şuraya da C diyelim. C de eksi küp kök 3 olsun. Her şey yolunda mı? Bence müthiş yöntem. Sonra 3 çarpı 3 çarpı bu özdeşlikle çözecek olursam ABC nedir ABC? 3 çarpı küp kök 6 artı kök x. Sonra küp kök ya. 3 burası. Sonra küp kök 6 eksi kök x. Kök dereceleri aynı. Ortak kökte hepsini ortak kökte yazabilirim değil mi? O zaman 6 artı kök x çarpı 6 eksi kök x, 6 eksi kök x çarpı eksi 3. Evet, eksiyi içeri atmamda bir sakınca yok. Eksi 3. Sonra neye eşit bu? Küplerin toplamına. A'nın kübüne 6 artı kök x.
B'nin kübüne 6 eksi kök x artı 6 eksi kök x. C'nin kübüne eksi 3. Her şey yolunda mı buraya kadar? Güzel. Bakınız bunlar birbirini götürdü. 12 eksi 3 9. 9 biraz da aşağı yaz. Eşittir 9. Şimdi burada ne var? Hatta bu 3 ile neyse sonra sadeleştiririz. Bak 2 kare farkı var. Şuradan ne gelir? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Yani 36 eksi x. Sonra bunu eksi 3 ile çarpacağım değil mi? Yani sonuç olarak eksi 108 artı 3x eşittir, eşittir. Değil mi bak? Küp kök. Şu yanlış anlaşılmasın. Bunları çarptım. Sonra eksi 3 ile çarptım. Küp kök. Eksi 108 artı 3x eşitti neye? 9'a. Sadeleştir bunu. 3 kaldı. Şimdi her iki tarafın yani eşitlik şöyle oldu aslında. Şu anda küp kök eksi 108 artı 3x eksi 108 artı 3x eşittir 3'e. Her iki tarafın kübünü al. Her iki tarafın kübünü al. Ne olacak? Eksi 108 artı 3x eşittir 27'ye. At bunu diğer tarafa. 3x eşittir 135'e. Her iki tarafı 3'e böl. X eşittir 45'e. Güzel. Her şey yolunda gibi görünüyor. İsterseniz yerine koyun. İsterseniz yerine koyun. Siz bilirsiniz. Yani sağlamasını yapın. X 45 için bu çözüm sağlanıyor. Bence çok güçlü bir yöntem. Tavsiye ederim kullanmanızı. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.